Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşam Koçu, Spiritüel Danışman Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel, en yeni videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizlere de güzel bir çay videosu hazırladım. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Kişiye özel bir açılım değildir. Zamansız zamana yakın gelecekte ne var onları sizlere aktarmak istiyorum. İnşallah da güzel bir çay videosu olur. Şöyle bir niyetlenin. Ben de sizlere fincanımı göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şöyle net bir şekilde şekillerim çıkmış. Güzel de görünüyor dışarıdan. Çay falının özelliği arkadaşlar dışarıdan görünmesidir. Ters tuttuğumuzda düz, bakış açımıza göre değişir. Ama dışarıdan net bir şekilde görünür. Kahvede daha içeridedir. Bakın ben dışarıdan bakmayı tercih ederim. Hep şöyle bardağımın da dışında. Ben burada kocaman bir 7 gördüm arkadaşlar. 7 gün içerisinde. Siz üzülmüşsünüz. Bir şemsiye var. Altınızda çıkmış. Ve bu şemsiye arkadaşlar böyle yana doğru yıkılmış. Yani 7 gün içerisinde yaşadığınız bir olumsuzluk olabilir. Ya da bir konuda tepki görmüşsünüzdür. Beklediğiniz ilgidir, alakadır. Ya da haberle alakalı biraz sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Biraz dağılmış düşünceleriniz var. Yani kafanızı toplamakta zorlanıyor olabilirsiniz şu aralar. Bu kafanızdaki soru işaretleri ya da olumsuzluklar biraz etrafınıza dağılmış arkadaşlar. Şemsiye yana doğru devrilmiş ama yani böyle hafiften belki kendinizi toparlamakta zorlanabilirsiniz ya da duyduğunuz şeyler sizi biraz yıpratabilir. Bir de kaplan var arkadaşlar. Burada kocaman bir kaplan çıkmış. Yani çok yakında birisiyle bir sebepsiz bir tartışma da olabilir. Maddi konulardan dolayı, yani kaplan güç olduğu için iş ortamında ya da parayla ilgili bir konuda husumet yaşayabilirsiniz. Bakın kocaman çıkmış ama kaplanınız yani böyle emretmek isteyen olabilir. Sizi biraz baskılamak ya da üzerinize sanki böyle gelmek isteyen birisi var. Burada bu sebebinde sanki böyle uzayacağını ya da bir anlaşmazlığın olacağını gösteriyor. Yalnız haksızlığa uğrama ya da sıkıntı yaşama durumunuz söz konusu. Biraz daha tedbirli davranın. Daha sakin kalmaya çalışın. E harfi var arkadaşlar isminde ya da soyadında olabilen birisi diyebilirim. Özellikle çıkmış. Burada da iki kişi gözüküyor arkadaşlar. Karşılıklı bir oturma var. Zayıf ince hatlarda bir erkek var. Esmere yakın gözüküyor arkadaşlar.
Bayan da biraz daha böyle ondan kısa duruyor ama sanki biraz daha yapılı ve toplu bir bayan. Yaş olarak bayan biraz daha büyük olabilir. Yani erkeğin yaşından. Hatta burada A harfi var arkadaşlar isminde. Bir yerde Z ya da S harfi çıkmış ama burada sanki bir türlü çözemediğiniz bir iletişimde bir kopukluk olabilir ya da bir araya gelmekte zorlandığınız bir konuşma olacak ama sizin bastırdığınızı görüyorum. Yani taraf olarak sanki bastırmanız var. Yani biraz daha ısrarcı davranabilirsiniz ama karşı taraf biraz kendisini geri çekmiş arkadaşlar. Duruşu biraz geri duruyor ama burada konuşmalarınızı sanki biraz böyle tatsız başlasa bile sonu güzele bağlanacak. Yani tatlıya bağlanacak bir konuşma söz konusu olabilir ama biraz böyle dengesizlikler var. Yani hayatında ya da kişinin şu anda kendisini hazır hissetmediğini ya da bir türlü toparlanamadığını gösteriyor. Bir de T harfi çıkmış arkadaşlar. Adında ya da soyadında bu kişinin var ama bu insanı biraz daha böyle geri çekildiğini görüyorum. Yani sanki şu an için belki bir şeye hazır değildir ya da siz bir şey isteyeceksiniz. Karşı taraf şu an için yapmak istemeyebilir. Üzerine çok fazla da gitmeyin arkadaşlar. Yani burada konuşmanızın yani boyutunu ısrarcı bir şekilde taşımayın. Çünkü sanki böyle istediğiniz konuşmayı elde edemeyebilirsiniz. Yani tatlıya bağlanacak ama zamanla da oturacak diyebilirim rayına. Bir de şu ana kadar yaşadığınız sanki böyle bir tatsız bir durum var. Yani istediğiniz gibi olmamış. Resmen bir karanlık görünüyor. Şu kenarda yığılmış arkadaşlar. Canınız sıkılmış. Yani uzun süredir ya görmediğiniz birisi var ya da beklediğiniz bir haberle alakalı. Ama burada tepede arkadaşlar bir vade var. Yani ayın birine bakın. Bir hafta içinde olabilir. 21'i, 11'i olabilir. Bunlara dikkat edin. Bu tarihler içerisinde. Ve ben köşede bir lale gördüm. Yani lale sizin hem dengeyi kuracağınız hem de aşk hayatınızda artık hani bir şeyler böyle açılmış, lale devri başlamış diyebilirim. Yani yeni bir yaşamdır. Yer değişikliği istiyorsanız ya da işle alakalı bir süreçte düşünceleriniz varsa bu kapınızın açılacağını, yani lalenin de size uğur ve bereket getireceğini gösteriyor. Hem de hanenizde büyük bir toparlanmanın da oluşumu başlamış. Yani maddi konularda da fazla karamsar olmayın. Yok yok diye de yok etmeyin arkadaşlar. Sürekli bunları da olumsuz şeyleri de telaffuz etmeyin.
S harfi var, Ü harfi var arkadaşlar. Size birisinde yardımı dokunacak. Ya işle ilgilidir ya da sanki böyle bir manevi bir destek verecek birisi gözüküyor. Vallahi niyeti güzel olanın falı da güzel olur arkadaşlar. Niyetinizi de hiçbir zaman bozmayın yani. Kendinize karşı güveniniz yüksek olsun. Biraz aşk hayatınızda oturtturamadığınız dengeler görünüyor. Yani böyle sanki evinizin içinde de yansıttığınız kara bir bulut çıkmış. Yani hanenizde bu evlilikle ilgili olabilir ya da sanki düşündüğünüz kişiyle bir türlü dengeyi yakalamıyorsunuz. Bir türlü yani o A dedikçe siz B diyorsunuz. Yani bir türlü aynı noktada frekansta bulunamadığınız bir süreç çıkmış burada. Yalnız ben kişinin çok fazla yoğun olduğunu görüyorum. Yani sanki böyle bir yoğun bir ortamı var işle alakalı. Sürekli hatta böyle bakın masa gibi bir şey var. Ayaklarını uzatmış arkadaşlar. Şurada gözüküyor. Buradaki kişi. Yani ayaklarını uzatmış ama etrafında hep bir insan topluluğu gözüküyor. Yani sürekli kendisini çalışmaya vermiş olabilir ya da yani sizi ihmal etmiştir ya da bir türlü ondan beklediğiniz ilgiyi, alakayı görememişsinizdir. Ama düşünce anlamında yani kafası böyle geriye doğru arkadaşlar. Aslında bir şeyler yapıyor ama kendisini de şu anda geleceğini hazırlıyor diyebilirim. Yani yaptığı işlerle ve şu anki durumuyla alakalı sizi de ihmal ettiyse yerine tekrardan getirecek bir düzen gözüküyor arkadaşlar. Burada çünkü önü çok ferah ve ben karşı tarafta da bir kocaman bir su kaplumbağası gördüm. Yani yavaş bir ilerleme de olsa her şey sanki böyle yavaş yavaş rayına oturacak ve aşktan yana da sevineceğiniz ya da sizin istediğinizin olacağı bir durum yaşanacak burada. Boğa burcu etkisi var arkadaşlar. Başak, Boğa, Aslan burcu da olabilir aşk hayatınızda ve bu kişinin de arkadaşlar makamında da yeri güzel, yani konumuyla alakalı yeri sağlam çıkmış. Sizin için de güzel bir dönem başlayacak diyebilirim. Özellikle burada bir ev gözüküyor arkadaşlar. Bir haneden sanki böyle bir eşya çıkmaya başlamış. Yani iki tane de kısmeti yakalıyorsunuz. Arka arkaya iki tane arkadaşlar balık gibi çıkmış ama sanki yani böyle evinize gelecek bir para da olabilir. İki kısmetiniz gelmez gelmez üst üste gelir ya hani bazen her şey. Sanki böyle iki kısmetiniz de üst üste gelmiş. Aynı anda işte olabilir arkadaşlar. Para konusunda beklediğiniz ya da düşündüğünüz bir kısmetinizin ayağınıza kadar geleceği gözüküyor arkadaşlarım. Akrep burçları, balık burçları bunlara dikkat edebilirsiniz. Güzel bir iş ve kariyer adına da gelişmeleriniz gözüküyor. Büyük bir hane de çıkmış. Bu ev boyutunda hanenizin de sanki böyle sorumluluklarını yerine getireceğinizi ve fazlasıyla da uğraş verdiğinizi görüyorum. Sizin yoğun bir şekilde durumunuzda bunlar var. Şöyle bir bakalım başka ne çıkmış. Çok ani bir şekilde yolunuz var arkadaşlar. Sizi sanki köşede bekleyen birisi görünüyor. Yani bu yolun ucunda hızlı bir şekilde gideceksiniz ve hızlı bir şekilde de döneceksiniz. Yani fazla kalmayacağınız bir yol var. Ama bu yolun ucunda da sanki böyle bir çatal çıkmış, ikiye bölünmüş ama yani belki ikileme düşüyorsunuz ya da acaba gitsem mi bu yola, üzülür müyüm ya da hüsrana uğrar mıyım gibi bir karmaşa yaşıyor olabilirsiniz ama hızlı bir şekilde gideceksiniz. Yani ani bir şekilde kararınız var. Ve ucunda da arkadaşlar böyle iki var. 2 hafta içinde olacak bir yolunuz gözüküyor sizin için. Burada da arkadaşlar bir köprü gibi çıkmış ama sanki bu köprü ucunda da sanki su akıyor. Köprünün ucunda çıkmış. Yani bu hayatınızın aslında sanki artık geride bırakacağınız bir dönemi ve önünüze bakacağınız bir değişik bir çizgi var. Yani köprünün ucundan su akması köklü bir değişikliğin ve artık bir şeyleri değiştirmenin vakti gelmiş diyorsunuz. Burada ileri seviyelerde de yani yeni bir dönüşüm, yeni bir süreçiniz başlayacak. Ve burada arkadaşlar U harfi var. Adında ya da soyadında, isminde olan arkadaşlarım dikkat etsinler. U, Ü olabilir. Adına soyadına bakın. Bir de böyle R ve E harfleri gözüküyor arkadaşlarım. Adında ya da soyadında size yani kendi adınızda varsa buna yorabilirsiniz. Yoksa da destek verecek ya da köprünün ucunda çıktığı için söylüyorum. Gideceğiniz yerle ilgili de olabilir buradaki durum. Güzel bir kalabalığınız var. Toplu bir ortama da gireceksiniz. Plansız bir durumdur. Belki şu anda düşünmediğiniz bir süreç de olabilir ama bir de böyle kocaman bir kulak çıkmış arkadaşlar. Sanki böyle size her şeyinize takılan biri de olabilir. Ya da dinleyen ya da sanki böyle haber almaya çalışan meraklı birinin de varlığı diyebilirim. Yani kocaman kulak var. Evinize çok yakın görünüyor. Dibinizde olan hatta şu aralar sırlarınızda, konuşmalarınızda da biraz kapalı davranmaya çalışın. Saçları böyle tepeden toplu bir kadın var çünkü köşede. Koyu renkte gözüküyor. Biraz esmere yakın ama genç bir bayana benziyor arkadaşlar bu bayan. M harfi çıkmış adında. Yani sizi sanki böyle dinlemektir ya da laf almak için uğraşabilir. Fazla da açılmayın ya da dikkatli davranın. Zeki birine benziyor çünkü. Aklınızda bulunsun. Bir araba var burada arkadaşlar.
Ya bir ehliyet sınavıdır ya da arabayla ilgili belki arıza yapmıştır ya da değiştirmek istediğiniz bir türlü denk getiremediğiniz bir dönem. 4 vade var arkadaşlar. 4 ay içinde ya da dörtlü bir zaman diliminde arabayla ilgili bir planınızı yerine getireceksiniz. Yani yapacaksınız. Böyle üstü biraz kabarık çıkmış ama belki iş için kullanacaksınız ya da almak istediğiniz bir modelle alakalı diyebilirim. Açık renklerde de gözüküyor bu arabanızın niyetinizle alakalı durumu olmak üzere diyebilirim. Ve sanki burada da bir kavak ağacı çıkmış ama yani sanki umudunuzu kaybettiğiniz ya da araya biraz zaman girmiş biriyle ilgilidir. Yani kavak ağacı biraz isteklerinizin aslında yavaş olacağını, umutsuzluğa kapıldığınızı, yani uzun zamandır görmediğiniz biri de olabilir ya da haberleşmenizde sanki böyle bir engel girmiştir. Karşı tarafla alakalı sanki böyle bir izlenim var arkadaşlar. Ya ondan sizi böyle bir takip, gizli bir hesap da olabilir ya da aktaran birileri var gibi sanki böyle lafla alakalı. Oğlak burcu arkadaşlar ya da balık burcu etkisi var ama hakkınızda sanki böyle bir şey karşı tarafa gidiyor ya da bu kişi sizi biraz merak edip şu aralar takip etme durumuna da girecek gibi. Yani sanki umudunuzu kaybetmişsiniz ya da artık bu işi bırakmalıyım, beni aklından attı, sildi dediğiniz birisinin aranızdaki mesafesiyle engeli kalkacak. Çok da kısa bir zaman gözüküyor arkadaşlar. Böyle dar çıkmış ama 2-3 tane kavak görüyorum. Burada niyetinizle ilgili olacak. Ve kocaman da bir atınız şahlanmış yani böyle tepeye doğru. Hatta iki kişi de yan yana böyle dip dibe gelmiş arkadaşlar. Bir bayan bir erkek var. Bayanın arkasında böyle kabarık bir elbise gözüküyor. Sanki böyle yukarı doğru kiloş olur ya kat kat. Bayanla erkek yan yana gelmiş. Ve tepede de arkadaşlar Y harfi gördüm ama yani at da tam burada köşede duruyor. Muradınıza o kadar yakınsınız ki yani yeni bir tanışma ya da aşk hayatınızla ilgili güzel bir dönemin başlayacağını, ruh eşinizi de sanki kendinize çekmişsiniz. Yani dibinizde duran biridir. Belki farkında değilsiniz ama bu iş ortamından ya da daha önce tanışıklığınız olabilir bu kişiyle dip dibe gelmişsiniz ve netleştireceksiniz. Bu at da sizin dibinizde. Kaçırmayın muradınızı da. Niyet edin bakalım arkadaşlar. Hanenizle ilgili neyse haliniz çıksın falınız.
Dileğiniz oldu arkadaşlarım. Niyetiniz tertemiz gözüküyor. Evinizde de arkadaşlar burada sanki birisine kızıyorsunuz ama yani bir kardeş de olabilir. İki kafa var ama birbiriyle sanki böyle aynı fikirde olmayan iki kafa çıkmış. Yani zıtlaşmadır ya da düşüncelerinizde fikir ayrılığı yaşayacağınız bir konu olacak. Bu baba da olabilir, kardeş de olabilir arkadaşlarım. Sanki sizi anlamadığını düşünüyorsunuz ama bir şeyine çok takılacaksınız. Yani içerleyeceğiniz bir durum ya da konuşma olabilir, sizi strese sokabilir. Gerginlik gibi bir durum var. Ama çok da uzun vadede küslük ya da kırgınlık şeklinde görmüyorum. Aynı fikirde olmasanız da birbirinize sevginiz, saygınız sürecek, devam edecek de gözüküyor durumlarınızla. Birine de arkadaşlar bir şeyleri çok fazla vermişsiniz, vermişsiniz. Yani bu insanı sanki böyle tepenize çıkarmışsınız. Şımarttığınız ya da sanki böyle her dediğimi yapacak edası var gibi. Yani size sanki böyle bir şey istemekten çekinmiyor. Yine dibinize gelecek bu kişi. Belki partneriniz olabilir ya da yakın bir arkadaşınız olabilir arkadaşlar. Sanki dibinize sokulmuş ama yani yine sizden bir şeyler almak isteyecek ya da dayanamayacaksınız. Ona sanki bu tavizi ya da duyguyu tekrardan vereceksiniz ama kendinizce de bir karar alıyorsunuz. Bu aldığınız kararı ya devam ettirin ya da bu kişiye biraz mesafe koyun. Çünkü yani sanki başınızı alamayacaksınız. Aynı şeyleri sürekli tekrar edip yani aynı noktada kilitlenmeyin. Çünkü anlamıyor. Yani hareketleriniz, tavırlarınız çok yumuşak bu kişiye karşı. Yani biraz tepenizden indirin ki anlasın, yani neyin ne olduğunu görmeye başlasın. Çok güzel bir rüya var arkadaşlar. Burada küçük küçük yıldızınız var. Göreceğiniz bu aralar rüyalar olabilir. Bilinçaltınız açık. Ama biraz dedikodunuz dönmüş. Arkadaş ortamınıza, iş ortamınıza dikkat edin. Ben yenilik görüyorum ama yani işle alakalı beklediğiniz bir haber varsa burada, çünkü yeni bir düzenin oturacağı ya da yeni bir yere geçiş, terfi de olabilir. İşle alakalı bir sevinciniz, mutluluğunuz görünüyor arkadaşlar. Niyetiniz neyse inşallah olur. Ufak bir arkadaşlar burada birisinin de ağızla ilgili bir problemi olabilir. Diş sorunu ya da biraz ağız bölgesiyle alakalı sorunlar, diş etiyle alakalı diyebilirim. Haneden biri ya siz de olabilirsiniz ya da düşündüğünüz kişi de olabilir. Bunları yormaya çalışın arkadaşlar. Belirgin olarak gördüğüm her şeyi söyledim. İnşallah niyetinizden, aklınızdan, kalbinizden ne geçiyorsa gerçek olsun. Uyanları alın, uymayanları da kabul etmeden evrene gönderin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.